on dört Mart Cuma Nurcan Sabur'la günün magazin haber başlıkları. Şinasi Yurtsever, elli bir yaşında hayatını kaybetti. Bir süredir mide kanseriyle mücadele eden ünlü oyuncu Şinasi Yurtsever hayatını kaybetti. Oyuncu Şinasi Yurtsever, Cengiz Bozkurt ve Engin Günaydın ile yer aldığı fotoğrafı yirmi dört saat önce güzel dostluklar notuyla paylaşmıştı. Özcan Deniz, şimdi de maliyenin takibine takıldı. Hakkında villalarına kaçak eklemeler yaptığı gerekçesiyle soruşturma başlatılan Özcan Deniz, bu kez maliyenin kıskacına takıldı. Küs olduğu kardeşinin sözleri ihbar kabul edildi. Efecan Dianzenza, Adem'in çok korkak bir karakteri var. Survivor All Star, Gönüllüler iki bin yirmi beşe geçtiğimiz hafta veda eden Efecan Dianzenza, yarışmadan elendikten sonra ilk kez konuştu. Tamer Karadağlı, kızı piyano yarışmasında ikinci oldu. Tamer Karadağlı ile oyuncu Arzu Balkan'ın kızları Zeyno Karadağlı katıldığı ikinci Uluslararası Ankara Piyano Yarışması'nda ikinci oldu. Mehmet Yüzüak, Bülent Ersoy filminde şarkılarımı okumasın. Ünlü söz yazarı Mehmet Yüzüak, Türk sanat müziğinin divası Bülent Ersoy'un çekilecek olan filminde kendi şarkılarını okumasını istemediğini söyledi. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımızı takip ederek daha çok videoya ulaşabilirsiniz.